İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel yaptığı açıklamada Kütahya Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sert tepki gösterdi. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel yaptığı açıklamada Kütahya Milli Eğitim Müdürlüğü'nün İmam Hatip Liseleri arası hafızlık yarışması düzenlemesini doğru bulmadığını, Kütahya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün asil görevi Kütahya'daki eğitimin kalitesini artırmaktır. Bu tür yarışmaları Diyanet İşleri Başkanlığı, İl Müftülükleri düzenler, Milli Eğitim Müdürlüğü değil. Kütahya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün asil görevi Kütahya'da eğitimin kalitesini artırmak için çalışmalar yapmasıdır, yapmalı da dedi. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Biz seçim dönemi içerisinde Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ziyarete gittik. Adaylarıyla. Evet, Hasan Başyiğit görevini iyi yapıyor ama bir şey çok dikkatimi çekti benim. Kur'an okuma yarışması varmış, onun hazırlığını yapıyormuş Milli Eğitim Müdürlüğü. Arkadaş, bu memlekette Diyanet İşleri yok mu? Milletin Milli Eğitim Müdürlüğü bu işle mi uğraşacak? Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı yapsın. Diyanet İşleri, Diyanet İşleri yapsın. Yani belediye, belediyeciliğini yapsın.